Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler arkadaşlar. E, Fatoş'tan aldığım e, aouniumlarımı e, saksılamaya başladım. E, sonra e, videosunu da çekeyim dedim. Zaten iki tanesini bakın ekmiştim. E, aouniumlara uygun olan saksılarımdan vardı. Onlara ektim böyle. E, bu bronze medaldi arkadaşlar. Bu da şöyle yanıma alayım. Diplerine de taş koydum biraz daha ağır olsunlar diye. E, bu da Halloween'du galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ekim işlemlerini bitirdim. Bunu da bitirmiştim. Hemen şimdi diğerini, diğerlerini ekeceğim. Bakın bu diplerine arkadaşlar taş koydum. E, delikleri hem büyüktü, bir de e, ayrıca biraz daha bu aouniumlarımız büyüyor. Ağaç formuna girdikleri için ağırlaşıyorlar. O yüzden e, diplerine taş koymamız onların daha dengede durmalarını sağlayacaktır. Çünkü bizim topraklarımızda, e, sukulent topraklarımızda hani çok ağır değil. Ger- Gerçi benim sukulent topraklarım ağır. Şu anda benim kullandığım bakın toprağım e, biraz daha farklı bir toprak. İçinde bahçe toprağı var, torf var, e, dere kumu var, çakıl var. Böyle bu şekilde bir toprak. Hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi de var. Yine de yine de e, işimi garantiye alıyorum. E, dibine de ta- taş koydum ağır olması için. Bu şekilde hemen şunları şöyle alayım. Bunların ekim işlemlerini bitirdim. Şöyle biraz torbamı yanıma alayım. Arkadaşlar to- topraklarım hepsi köydeydi. Şöyle çekim iyi olsun diye boyunluk aparatını taktım ama yine de tutuyorum şu anda. Çekim daha güzel olsun. Balkonda e, ekim işlemini yapacağım. Yani saksılamayı şu anda balkonda yapıyorum. İçerisi kirlensin istemedim. Şimdi torbayı kaldır indir. E, onu da yapmak istemedim. Ağır çünkü torba, toprak. Şöyle bir bakayım. Şunu ekeceğim. Bakın şunu. Şu çok güzel. Buna uygun olacaktır diye düşündüm. Evet, bakın bu şekilde iyi oldu. Hemen şu orta göbeğini açalım. Şöyle güzel olsun. Bence bu boyut iyi. Evet. İyidir. Muhammed içeride tek başına, kimse yok yanında. Kapıyı açık bıraktım ki hani yanıma gelebilsin. O da rahatsız. Bu aralar arkadaşlar bir salgın var. Bütün e, çocuklar hasta. Muhammed de hasta. Sabah doktora götürdüm. E, ateşi vardı, ilaç da verdim. Bu e, grip şey yapıyor arkadaşlar. Eklem ağrısı yapıyor. Sabah Muhammed inanın yataktan kalkamadı. Dizleri o kadar ağrıyordu ki. Ben çok korktum önce aslında. E, sonra e, işte benim ablamın da çocukları rahatsız olmuştu. Aynı dönem hani okuldan geliyor, bula, bula, şey hani okuldan bulaşıyor çocuklara. Elif hastaydı, sonra Muhammed'e bulaştırdı.
Sonra ablam şey dedi, hani bizim çocukların da eklemleri ağrıyor deyince, dizleri falan ağrıyor deyince ben biraz daha rahatladım. Evet arkadaşlar. O yüzden kötü bir hastalık var. E, dikkat edin çocuklarınıza. Büyüklere de aynı şekilde e, bulaşıyor. Evet, bunu da şöyle indireyim. Güzel oldu. Bu da iyi oldu. Şurada bir tane daha vardı. Heh. E, bunu da buraya alacağım. Daha uygun bir saksı bulamadım. Şimdilik buraya alacağım. Bakın e, onun da delikleri çok fazla geniş olduğu için onda da biraz taş kullandım. Daha iri taşlar da kullandım. Şöyle şu iri olanları alalım. Onlar işte torfun içinde kalan o iri parçalar. Yanmış hayvan gübresinin içinde olan iri e, böyle şeyler, parçalar işte. Böyle hemen alayım şöyle. Kaç tane bu? Ee, aslında bunları ayırsam ben. Ben bunları ayırayım. Evet ayırayım. Bu zaten şöyle bir şekilde. Köklerde bir şey yok zaten. Fatoş temizlemiş. Ee, videomda e, sayfanın ismini Cool Tasarım diye e, dedim. E, Fatoş sayfasının ismini değiştirdi aslında. Ben onu unuttum söylemeyi. Cool, e, Succulent ve Aeonium diye geçiyor arkadaşlar. Sayfası, yeni sayfasının yani e, aynı sayfa sadece ismini değiştirdi. E, Cool, e, Succulent, Aeonium diye yazarsanız çıkacak. Çok güzel e, sukulentleri var. Harika türler hep Amerika'dan getiriyor. Aeoniumları muhteşem. Oradan e, bakabilirsiniz eğer isterseniz. Bunları da artık şunları ekeyim mi? Aslında burada saksılarım vardı. Hazırlamıştım. Daha küçük boyu yok mu bunların? Şöyle şu küçükleri alabilirim. Bu daha önce aldığım sukulentlerimin saksıları. Ee, şöyle ikisini de aynı yere mi alsam uygun olur mu? Bakayım. Evet olur ya. Ee, taş koymak gerekiyor. Ben şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar hemen dibine biraz hemen e, taş, o torfun parçalarından ne buldumsa koydum. Hani sırf o delikler kapansın diye. Şunları da şuraya alacağım. Kökleri var. Yan yana ekelim. Küçükler zaten şimdilik bu saksı onlar için uygun yani. Sonra ben tekrardan biraz daha büyüyünce, e, toparlanınca yerlerini değiştiririm. E, şimdilik buraya alalım. Hemen ekim işlemini yapmak istedim. Saksılar büyük. Bunlar küçük olduğu için ayrı ayrı yerlere ekmek istemedim. Bence bunlar için yeterli. Evet. Şimdi arkadaşlar e, Bugün sulamayacağım. Aouniumlar çok susuzluğa gelemiyorlar biliyorsunuz. Bugün sulamayacağım. Ee, yarın sulamasını yapacağım ve şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ee, ben e, şimdi ekim işlemimi yaptım. Benim normal e, toprağımda bahçe toprağı da var. Şöyle yapayım, kaymış e, kamera. E, normal benim toprağımda bahçe toprağı da var arkadaşlar. E, yanmış hayvan gübresi de var. E, dere kumu da var. E, ama yine de ben e, özellikle bu tür e, çiçeklerde, bitkilerde, daha ağaç formuna giren bitkilerde e, böyle e, toprak daha zengin, daha mineralli oldu mu daha iyi oluyor. O yüzden ben diplerine böyle bu şekilde e, çivi, böyle demir, bir parça demir olursa batırmanız çok iyi olacaktır. Şöyle bu şekilde batırmanız iyi olacaktır. Zamanla bunlar paslanacaktır. Paslandıktan sonra istediğimiz o e, görevi yerine getirecektir. E, buna da sonra ekleme yaparım. Bir şey bulur, e, batırırım. E, arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi ben bunları e, bugün sulamayacağım. E, yarın da belki sulamam. E, öbür gün sularım. Belki de yarın sularım. E, şimdilik böyle indirdik. İnşallah Fatoş'taki gibi güzel olurlar. Şimdi şöyle bir şey yapacaktım ben aslında. E, benim bu e, buradaki e, çeliklerimi, e, bunlar hepsi normal çelik arkadaşlar. Köklenmemiş. Hemen dedim şuraya alacağım. Geçici olarak sadece kısa bir süreliğine alacağım. Altlarına şu anda e, taş yok çünkü ufak taşlar var, onlar da uygun olmayacaktır. Şu peçetelerden hemen yerleştireceğim ki arkadaşlar topraklar e, çok fazla dökülmesin. Çünkü gerçekten çok dökülecek, etrafta kirlenecektir. Geçici olarak bunu yapıyorum. Köklendikten sonra e, yerlerini değiştireceğim. Hemen bu toprağı alacağım. Şöyle. İnşallah çekim güzel oluyordur. Arada böyle kayıyor arkadaşlar, ne olur kusuruma bakmayın. İnşallah çekim güzel oluyordur. Şu arada iri olanları şöyle ellerimle alıyorum. Şimdi çekim e, yaptığım zaman ben e, böyle elimdeki işe bazen konsantre olamıyorum. Telefonu tutuyorum. Çek, hani iyi çekiyor mu, iyi çekmiyor mu diye. Bu arada böyle küçük aksilikler de olabiliyor. Olursa artık siz de e, ne olur kusuruma bakmayın. Bunları bu şekilde hemen şöyle batıracağım. Şöyle diplerinden bir biraz yaprak almaya çalışacağım. Daha e, toprağa girebilsinler diye. Bakayım, bu yeterli. Şöyle sıkıştıracağım buraya. E, girebildiği kadar e, ekleme yapacağım. Şurada trikolor vardı. Bakın bu biraz köklenmiş. Bunu ayrı tutacağım. O köklendiği için onu hemen ekimini yapabilirim. Şunlar şöyle inşallah E, sığdırabilirim. Bakalım. Sığdıramazsam da artık şu alt, şöyle daha düzgün olanları hemen alayım şuraya. Dediğim gibi sadece köklenmesi için buraya alacağım. Şunların alt yapraklarını hemen alalım. Ee, tek elle biraz zor oluyor. Şöyle letizyamızı da alalım. Şu boncukları alalım şuralara. Güzel sığdı. Tam istediğim gibi oldu. Vallahi tam kararında oldu. Tamam. Bu da pikros. Tamam. Şimdilik bunlar burada dursunlar böyle. Kaymış mı telefon? İnşallah kaymamıştır. Ben e, dediğim gibi çiçeğe konsantre oluyorum arkadaşlar. Bunu ayrı bir yere ekeceğim. İnşallah güzel oldu çekimimiz. Ee, arkadaşlar şimdilik bunlar burada kalsınlar. Ee, köklensinler. Köklendikten sonra güzel bir saksıya yine hepsini bir arada aynımı ayırırım. Ee, bunu bunu ayırırım. Ondan sonra diğerlerinin hepsini yine aynı bir saksıya alırım böyle. Ee, Fatoşçuğumun e, güzelleri bir saksıda olsun. Onları ayrı bir yere ekerim. Güzel güzel büyürler inşallah. Aslında başka bir e, bir şeyden de bahsetmek istiyordum sizlere. Şimdi <coughs> toprakla uğraşınca hemen faranjitim nüksediyor arkadaşlar. Şunlar benim e, bir dönem e, bu saksıların kalıplarından almıştım. E, çok sevmiştim. E, bir gün markete gitmiştim arkadaşlar. Bunlardan bir tane almak istemiştim. E, o zaman e, sukulenti ile beraber kırk beş liraydı. Bundan iki yıl önce çok pahalıydı. Sukulenti e, çok kötü olmuştu. Hatta kıza şey demiştim, hani yarı fiyatına verirseniz sukulent zaten ölmüş. Ben saksı için almak istiyorum. Oradaki marketteki kasiyer bana vermemişti. Abla olmaz demişti. Sonra ben eve gelmiştim. Benim o, o, o dönem böyle süslü şeyleri çok seviyordum. Sonra e, internetten böyle bunların kalıplarının satıldığını gördüm. E, o zaman hani epey de bir pahalıydı yani kalıpları. Bunlardan dört tür almıştım. Bakın şundan da var. Bunlar yeni saksılarını boşalttım. Biraz kirliler, kusura bakmayın. İçindekileri ben boşalttım. E, dört tane tür e, vardı. E, bir tanesi e, bir tanesi şimdi buraya getirmemişim. E, dört tane kalıp aldım. Böyle yıldızlı, şu, şu tarz ve e, bir tane böyle bir tane daha farklı yuvarlak gibi böyle şey e, kabak gibi daha doğrusu. Ondan da almıştım ve kendi saksılarımı kendim yapmaya başladım. Alçıyla yapılabiliyor arkadaşlar. Normal beton harcı hazırlayıp da çimento harcı hazırlayıp da o şekilde de e, yapabiliyorsunuz. Ben alçıyla yapmaya başladım ve çok güzel böyle kendim boya da almıştım. Bakın bu şekilde boyalarla kendim boyadım.
Böyle sizlere söylemek istedim. Özellikle bunları e, özel günlerde, doğum günlerinde, sünnetlerde, böyle sevdiğiniz arkadaşlarınızın işte evlilik yıl dönümlerinde, her şeyde ben bunların çok faydasını gördüm. Çok çok dostuma kendi ellerimle hazırladığım e, hediyeler e, hazırlayıp bu şekilde boyayıp sukulentlerimden ekleyip götürdüm ve çok memnun oluyorlardı o dönemde. Böyle bir ufak bir e, fikir olsun diye e, söylemek istedim. Hatta çam kozalaklarını böyle <laughs> e, boyayla boyayıp simler döküp bu şekilde aynen e, ojeyle yapıp ben onları da kullanmıştım. Yani sevdiklerinize, dostlarınıza güzel hediyeler hazırlayabilirsiniz. E, uygun fiyatlara inanın. Bunlara hiç gerek bile olmayacaktır. Normal saksılarda bile yapabilirsiniz. E, güzel e, işte salça kutuları var. Onları boyayabilirsiniz güzel. Sukulentlerle süsleyebilirsiniz dediğim gibi. Yani böyle sevdiklerinize, dostlarınıza özel günleri olduğu zaman hediyeler verebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, e, inşallah aouniumlarımız böyle burada güzel olurlar, büyürler. Bunlar da köklenirler. E, balkonumda e, güzel büyüdüğü günleri de inşallah videolarını da çekerim. E, arkadaşlar e, kanalıma destek olursanız, e, abone olursanız e, çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.